Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün olaylı sistemim hakkında ikinci videomu çekiyorum. Bugün bir olay yok. Bu arada masa sallanabilir. Ikea'nın masası, 4 yıldır kullanıyorum. Güzel bir masaydı, fiyat performans bir masaydı. Biraz ortası çökmüş. O yüzden yeni bir masa satın aldım ama inceleme içinde yeniden bir masa satın almam gerekecek sanırım. Çünkü bugün fark ettim, bayağı sallanıyor. Bu videoluk kusuruma bakmayın diyorum. Ve kasamıza dönüyorum. Bu kasayı aslında birçoğunuz biliyorsunuz. İtopya ile ilgili bir sorun yaşamıştık. Herhalde 4-5 ay oldu ya bu sistemi alalı. Sistemi satın aldığımda H610M'di sanırım. Başlangıç sınıfı bir anakart ile geliyordu. Ben oradan SSD'yi güncelledim. Dedim hızlı bir SSD olsun. SSD bizim için önemli. Tabii anakart çok başlangıç. Yani bütçeniz yetiyorsa gerçekten başlangıç model anakartlar kullanmanızı tavsiye etmem. Eğer oyun dışında alıyorsanız. Ben buna dikkat etmedim. Evet, biraz benim de hatam var. Çok çok araştırma fırsatım olmadı. Ama ben o kadar sisteme kendim bırakmışım ki orada bileşenleri değişince beni uyarmasını beklerdim sistemin. Ya oraya sonuçta çok pahalı bir SSD ekliyorum. Sen yazmalısın abi. Bu SSD'yi alıyorsun ama senin anakartın bunu desteklemiyor. Daha iyi bir anakart al. Adamlar uyarmıyor. Anakart geliyor. Ya hiç aklımın ucundan gelmedi. Geçmedi yani 3x4 SSD olacağı. Benim SSD'de Gen 4 destekli bir SSD. Abi geldi, sistemin testlerini falan yaptım. Vaat edilen SSD hızlarını almadım. O an kafama dank etti. Tamam, anakart desteklemiyor dedim ve bir video çektim. Size tüm samimiyetimle söylüyorum ki videoyu çekmemdeki asıl amaç parayı zor kazanan kardeşlerimizin bu tuzağa düşmemesi. Kiminiz tuzak kelimesini ağır bulabilir. Ben biraz daha abartıp şark kurnazlığı bile diyebilirim. Ama tuzak şu an için efendiliğimizi koruyalım. Tuzak olarak kalsın. O videoyu çektiğimden itibaren gerçekten hem güzel yorumlar aldım hem kötü yorumlar aldım. Güzel yorumların başında da şunlar geldi. İşte evet haklısın, biz de senin sayende bilinçlenmiş olduk. Ben de dikkat etmeden toplayacaktım veya dikkat etmeden topladım, pişmanım falan. Site uyarmıyor bizi gerçekten gibi çok yorum aldım. Ama böyle marka fanboyu, güçlünün yanında duran, avukatvari yorumlar yapan, yılların avukatıymış gibi konuşan, hemen ahkam kesen yorumlar da oldu. Yani küstahçası oldu. Küstahça olanları, eleştiri sınırını geçenleri tabii ki engelledim. Çünkü bu tarz kişisel gelişimini tamamlamamış insanların internet ortamında yorumunun olmasına karşıyım. Yani bu insanların söz hakkının olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü belirli nitelikleri karşılayamıyorlar. Yani bu insanların yorum yapması bu tarz ortamlarda insanları yanıltabilir. Ha, bakabilirsiniz, kötü yorumlar da var. Beni eleştiren, silmemişim ama en azından hakaret etmemiş. Hakaret sınırına ulaşmadığınız takdirde de istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Ben olanı söylüyorum. Markalar benim babamın markası değil. Kimseden bir finansal desteğim de yok. İstediğimi istediğim şekilde söylerim. Hatta şöyle telefonu elime aldım. Gidip hemen kendime Gen 4 destekli bir anakart satın aldım. Hatta şurada kutusu olması lazım. Kadrajda görünüyor mu bilmiyorum.
H610M yerine bunu aldım. Onu da sonra sattım. Yani ucuz fiyata da sattım. Herhalde 2700'e 800'e falan satmıştı İtopya bize. 1600-1700'e falan 1000 TL zararla sattım. Şunu da 4-4500 bandında herhalde satın aldım. Sırf Gen 4 desteği var diye. DDR5 değil yani DDR4 bu arada, o mevzuya da değineceğiz. Bu arada konu çok dağılabilir. Tamamen olayı hem özetliyorum hem sisteme geçeceğim. Ya bu sefer çok yani baktım 6-7 bin TL'ye çok kaliteli anakartlar almaya çalışıyorum. Sonra dedim ya bunu yapmayayım. Çünkü ben bu sistemi 2-3 yıl beni idare edebilecek şekilde DDR4 çerçevesinde topladım. Makul fiyatlı bir sistem olsun. O sınırın dışına çıkmayalım ki 3 yıl sonra rüya sistemimizi, çok daha premium sistemimizi toplayabilelim. Sonra vitesi düşürdük. 4000 TL bandında işte B660 Wi-Fi'li, Bluetooth'lu, Gen 4 SSD destekli şöyle bir anakart satın aldım. Kendim de taktım. Daha sonra Gen 4 SSD desteklemediği için anakart, hem anakartı değiştireceğimden dolayı sıvı soğutmayı da bekletiyordum. O da yukarıda. Anakartım gelince de ki 2-3 ay oldu bunda satın alalı. Çünkü ben eğer Gen 4 destekli SSD aldıysam o SSD'yi çalıştıracağım. Yani o hızları alacağım. Gittim anakartımı aldım, taktım, sorunumu çözdüm. Ama bu videoda tüketicinin yanında olsun. En azından araştıracaksa bu videoya da ulaşsın. Neyin ne olduğunu görsün. Yani anlatmak istediğim benim çok da umurumda değil arkadaşlar. Tamamen sizin için çektim. Dediğim gibi gittim anakartı aldım. Evet biraz fazla para verdim. Uğraştım. Tekrar eski anakartı sök, bunu tak, sıvı soğutucuyu tak falan derken biraz yordu. Ama neticede kullanıcılara, en azından İtopya'dan alışveriş yapacaklara bir tavsiyede bulundum. Sadece İtopya'da değil, yani diğer siteler için de dikkatli olun. Şunu tekrar şuraya koyalım. Yani bir sistem toplayacaksanız uyumluluğuna siz de dikkat edin. Mümkün mertebe bu konuda sizi uyaran sitelerden de alışveriş yapın. Çünkü böyle uyaran sitelerde varmış. Şimdi neyse, biz bu videoyu yine çok İtopya'yı eleştirme videosuna çevirmeyelim. Ben sadece olayla ilgili birkaç özet geçmek istedim. Kullanıcılar bilgilensin diye. Böyle böyle bir durum yaşanmıştı. Şimdi son durum ne arkadaşlar? Sistemden memnun muyum? İnanılmaz memnunum. Gerçekten tam ihtiyaçlarıma göre bir tercih yapmışım diyorum. Bugüne kadar yani tek bir kez bir sorun yaşamadım. 6-7 aydır aktif kullanıyorum ve gece gündüz çalışıyor. Gerçekten yoğun çalışıyor. Odada klima olmasa gerçekten termal macununu değiştirirdim. Çünkü Şanlıurfa'dayım. Şanlıurfa epey sıcak ama en azından kasa klima sayesinde biraz daha serin bir ortamda çalıştığı için bu macun değiştirme durumuna bu kadar kısa vadelerde gereksinim duymuyorum. Soğutucu olarak da sıvı soğutucu var. H100 RGB Corsair'in çok sevilen bir modeli. Şu ana kadar herhangi bir sorun yaşamadım.
Ve ilk defa sıvı soğutma kullanıyorum. İşte pompa sesi olur falan, rahatsız olursun gibi çok yorum okumuştum. İnanın fan sesi kadar rahatsız edici değil. Hatta hiç duymuyorum neredeyse. Yani isteseniz gece işte saat 2-3 iken, çok sessizken ortam, kasaya kafanızı yaklaştırdığınızda sıvı soğutmanın, pompanın sesini duyabiliyorsunuz. Onun dışında gün içerisinde bu sesi duymak gerçekten imkansız. i5 13400F ile ilgili şunu söyleyebilirim. Gerçekten orta sınıf için çok güzel bir işlemci. Yüksek ısılara da çıkmadı hiçbir zaman. Yani sıvı soğutma yokken, Şanlıurfa'da bu kadar havalar sıcak değilken, henüz yaza girmemişken stok soğutucuyla 70-80'lere dayanıyordu işlemci. Biraz daha havalar ısınınca o dönem stok soğutucu artık benden bu kadar dedi. İşlemci bayağı yüksek ısılara çıkıyordu. Sıvı soğutucu sayesinde şu an 35 ila 50 derece arasında seyrediyorum. Çok zaten ısınan, inanılmaz performanslı, inanılmaz güçlü bir işlemci de değil. Gayet verimli çalışan, F serisinin hakkını veren, benim de işlerimi gören kurguda, işte Photoshop'ta, Premiere Pro'da işlerimi takılmadan yapabilmeme olanak sağlayan, en azından bu yıl için, yani bu süre için. Çünkü bu sistemi zaten beni 2026'ya kadar taşısın mantığıyla toplamıştım. 4060 biraz Premiere Pro'da işte çok katmanlarla çalıştığım zaman tıkanabiliyor. Tabi bu da verdiğiniz parayla ilgili bir durum. 4060'ı çok kafada büyütmemek gerekiyor. Çok da pahalı, zor ulaşılabilen bir ekran kartı değil. Benim için hani işimi şu an görebilecek bir seviyede, bu fiyatlara gayet mantıklı bir grafik birimi. Neden AMD tercih etmedin diyenler olacaktır. Tamamen kişisel, yani o an Intel seçmek istedim. AMD'yi de çok severim. Bir sonraki sistemim mutlaka AMD olacak. AMD'nin üst seviye işlemcilerinden birini tercih edeceğim. Ha, grafik tarafında tercih edeceğimi sanmıyorum. Nvidia biliyorsunuz iş için bir adım daha önde. Ama oyun oynayacak olsaydım AMD'nin grafik birimine de şans verirdim açıkçası. Dediğim gibi Intel tercih etmemin çok daha niş bir sebebi yok. O an öyle bir kombinasyon tercih ettim. Donanım bileşenlerimi Gigabyte'dan yana tercih ettim. Bunu evet istiyordum. Yani Gigabyte olmayan bir ekran kartı almazdım mesela. Bunun sebebini bilmiyorum. Fanboyluk da değil. Yine o an gelişen bir durum. MSI'da olabilirdi. Diğer kaliteli markalar falan da olabilirdi. Eğer çok üst seviye bir ekran kartı falan almıyorsanız veya anakart almıyorsanız markalara çok takılmayın derim. Tamam Gigabyte ama sonuçta neticede üst plakası plastik. Başlangıç seviyesi 8 GB VRAM'e sahip. Dual fanlı bir grafik birimi. Ha ama şu takıntım var. Anakart MSI, grafik birimi Gigabyte, şu farklı bir marka falan olsun istemiyorum genelde. Hani mümkün mertebe anakart Gigabyte ise ekran kartı da Gigabyte olsun istiyorum. Bunun spesifik olarak size bir artısı var mıdır bilmiyorum. Bu da tamamen bir tercih meselesi. Çok da önemli değil yani. 8 GB VRAM'in günümüz için yetersiz olduğunu anladım bu sistemi topladıktan sonra. Yine kısa vadeli bir sistem olduğu için sorun etmedim. Uzun vadeli bir sistem toplayacaksanız kesinlikle 8 GB RAM'in üzerinde VRAM'e sahip grafik birimi tercih etmenizi öneririm. Şu fazla sallanmaya başladı. Şöyle alırsak falan belki sallanmaz.
SSD tarafında zaten Kingston'ın KC3000 7000'e 6000 bir SSD'si var. 1 TB'lık bir SSD. 1 TB'ın bana yetmediğini fark ettim. Yani yetmeyeceği zaten belliydi. Yüksek dosyalarla uğraşıyorum. 4K 50 FPS çekiyorum. 360 megabit. Çektiğim videolar 100-150 GB oluyor. Dolayısıyla bir iki tane de oyun yüklediğiniz zaman 1 TB doluyor. Anakartta bir SSD yuvası daha var. Bir 990 Pro yükseltmesi ilerleyen zamanlarda gelebilir. Vallahi bu fazla sallanıyor. Benim için de bir takıntı haline geliyor. Odak konusunda da sıkıntı yaratıyor olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Evet, bu kadar basit. Altına bir bez yerleştirdim. Şu an biraz daha iyi. Başka neyi anlatabilirim size? Sıvı soğutucudan da zaten memnunum. Çok da sessiz çalışıyor. Çok da güzel çalışıyor. RGB tarafında da herhangi bir sorunumuz yok. RAM'ler kaldı. RAM'le ilgili çok anlatabileceğim bir şey var mı bilmiyorum ama DDR4 2x32 şeklinde 64 GB RAM tercih ettim. Şimdi şunu söyleyenler olabilir, işte çok gereksiz bir yükseltme falan ama laptop tarafında düşük RAM'le çok sorun yaşadım. Bilgisayar tarafında, kasa sistemleri tarafında da o endişeyle 64 GB yükseltmesi yaptım. Yani 32'de işimi görebilir miydi diye düşünmüyor değilim. RAM'in bir zararı yok, kalsın. Ne kadar fazla RAM o kadar iyi. Ha bu arada ben bir kez yoğun kullanırken baktım 30 GB RAM falan kullanmıştım. Hani 64'ü zorlar mıyız bilmiyorum. Şu açıdan çok mantıklı olmamış olabilir. DDR4 RAM'ler artık eskiyor bildiğiniz üzere. Yani DDR4 sistemler de eskiyor. Her ne kadar 2-3 yıl kullanacak bir sistem de olsa, kullanacağım bir sistem de olsa 32 GB ile idare edebilir miydim acaba? Hani idare edip bu RAM kitine harcayacağım parayı DDR5 sistemimde daha yüksek frekans hızlarına ulaşabilen RAM'lerde tercih edebilir miydim diye düşündüm. Yani bu konuda bir yanlış seçim olmuş olabilir. Artık o da çok önemli değil. Sağlık olsun. Benim için önemli olan sistemin sorunsuz, kusursuz çalışması. O konuda da hiçbir şekilde beni üzmedi. Gerçekten yoruyorum ama işlerimi çok güzel, çok rahat bir şekilde yapıyor. Kasanın önü mesh bu arada tamamen. Detaylarda zaten gösteririm. 3 adet 12 santimlik fan var. Arkada da bir egzoz fan var. O da yine 12 santimlik. RGB fanlar bu arada gayet güzel yanıyorlar. Ambiyans olarak da soğutucu ile beraber güzel bir ambiyans sunuyor. Anakarttan da memnun kaldım bu arada. Üzerinde ihtiyacım olan tüm bağlantılar var. Hem bir Type-C portu var, Wi-Fi var, Bluetooth var, adreslenebilir RGB bağlantısı var. Ondan sonra 4 RAM kanalı var. 4 tane PCI girişi var. 2 adet M.2 SSD bağlantısı var. İhtiyacım olan her şeyi şu aşamada karşılıyor. Soğutma olarak çok özenilmiş bir anakart olmayabilir. Baktığımız zaman çok böyle kaba kaba blokların olduğunu söyleyemem. Bu fiyatlara veya biraz daha üzerine ekleyip soğutma tarafında daha iyi anakartlar bulabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu arada kasamızın kapağı şöyle basit bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Bu da güzel. Yani böyle tozunu almak için falan vidalarla uğraşmadan çok pratik bir şekilde Açıp kapatabiliyorsunuz. Evet, son olarak şunu eklemek istiyorum. Tamamıyla iş için kullandım ama oyuncular bu işlemciyle bu ekran kartının senkronizasyonunu merak edebilir. Kaç FPS alabiliyor oyunlarda falan diye. Oyun tarafında çok FPS kaygım olmadığı için şu an 4K 60 Hz bir monitör kullanıyorum. Samsung'un 43 inç boyutundaki M7 monitörünü kullanıyorum. Bu arada eğer düşünen varsa kaçırmadan alsın. Hem içerik tüketebiliyorum hem işte Xbox konsolum vardı, şu an yok ama çok güzel oyunlar oynayabiliyordum. Hikayeli oyun oynayanlara tavsiye ederim. Paneli sebebiyle de siyahları inanılmaz iyi. Bir OLED ekran kullanıyormuşsunuz gibi bir siyah deneyimi var. Kesinlikle düşünenlere bu monitörü de tavsiye ederim. Oyunlarda aldığım FPS'ler şu şekilde. Euro Truck Simulator'de bu monitörde full ayarlarda 70, 80, 90 arasında değişen bir FPS alıyorum. Starfield'de 40-50 FPS alıyorum. Grafikler full bu arada. İşte bunun dışında videoya Forza eklemiş olurum. Forza Horizon 5 ve Game Pass'e yeni gelen Call of Duty Modern 3'ün FPS durumunu da gösteririm. Merak edenler en azından fikir edinmiş olur. Şimdi kasamızı şöyle önümüze alıp videoyu bitirelim. Şöyle umarım kadrajda görünüyorumdur. 2026'nın ortalarına doğru kullanacağım bu sistemimden şu an için son derece memnunum. Herhangi bir problemim yok. Umuyorum ki de olmaz. Sistemim hakkında sizlere bu şekilde bilgiler vermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.